Biraz daha oynayın arkadaşlar.
Yani kalemi yolcular da benim elimde çekemez.
Tamam, yeter abi.
İhalesini yapmışlar.
Mermer mi?
Mermeri çekemezsin.
Ben sana söylüyorum.
Çekemem, yok üstüne.
Ben sana söylüyorum. Yıldız abla sen de gel şöyle gel. Ha şöyle gel.
Ben
Kış mevsiminin yaklaşması nedeniyle ilçemizdeki evlerimizin sobalı olması, kaloriferli olmaması nedeniyle bu arada nüfusumuzun da genelde yaşlı olması itibariyle soba kurmakta, odunlarını taşımakta sıkıntı çekiyorlar. Bu noktada biz de Arguvan Belediyesi olarak evde hizmet anlamında bir proje başlattık. İlçemiz merkezinde, mahallelerimizde ihtiyacı olanlara sobasını kurmakta, odununu taşımakta, kömürünü taşımakta sıkıntı çekenlerin ihtiyaçlarını karşılamak, onlara yardımcı olmak, onları rahat bir ortamda yaşamalarını sağlamak amacıyla böyle bir hizmet başlattık. Arguvan genelinde bu hizmetimizi sürdüreceğiz. Bu hizmetimiz sadece soba kurmakla kalmayacak. Gerektiğinde yaşlılarımızın temizliğini ve aynı zamanda ileride sobalarının silkelenmesi, temizlenmesi, enerjilerin, sularının boşaltılması konusunda da buradaki halkımıza yardımcı olacağız. Bu noktada biz de onların yanında olduğumuzu Arguvan Belediyesi olarak göstermek istiyoruz.
Teşekkür ettim. Sağ ol.
Evet, Yıldız abla, senin de diyeceğin bir şey var mı?
Var mı söyleyeceğim?
Yok bir şey demeyeyim. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Senin gibi bir daha bir gidersen bir daha geri gelesin. Beklerim. İnşallah.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ben ölmeden bir daha gel.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
<laughs> Değil mi?
Daha zaman olur.
Hadi kurban olurum ben.